Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte Among Us videosuna karşınızdayım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bildiğiniz üzere bayağıdır video atmıyorum. Program error veriyordu. Sorun çözdük ve artık sahalardayız. Ya oha ya. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız en fazla 2 saniyenizi alırım arkadaşlar. Hemen bir like'a basıp abone olursanız çok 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 sevinirim. Arkadaşlar şu an sağ üstteki kartta göreceğiniz kanala da abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşımın kanalı daha yeni açtı. Az abonesi var ama biz onu çoğaltabiliriz arkadaşlar. Onunla bir 20 abone yaparız. İzleyenlerin hepsi hem bana hem de şu an kartta gördüğünüz kanala abone olursa çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalda iki tane abone göreceksiniz. İki tane kanal göreceksiniz. İkisi de arkadaşımın. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi hem onlara hem de bana bir abone, yani bir en fazla 5 saniyenizi ayırırsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Onlar da kanalını yeni açtı. Güzel videolar çekiyorlar. Bir tanesi Among Us çekiyor. Bir tanesi işte ne bileyim bir şeyler çekiyor arkadaşlar. Gerçekten <clears throat> hem onlara hem de bana abone olursanız çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Onlara abone olan bir videonun altındaki yorumlara <clears throat> oldum yazarım arkadaşlar. Gerçekten ama olan yazsın oldum diye. Kartlarda şu an iki tane kanal görüyorsunuz. İki tane kanala ve bana abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutlu oluruz yani. Anladınız mı? Neyse arkadaşlar bu kadar konuşma yeter. Impostor gelemedik. Bir daha gelmezsek ben bu videoyu durduracağım. Ve yeniden başlatacağım. Ay, yani duraklatacağım. Impostor gelene kadar çalışacağım. Gelince de başlatacağım. Kapıyı kapattı ya.
Şu lova renginde varmış görevimiz. Oraya gidelim. Lan. Bir dakika. Arkadaşlar siyah kırmızıyı orada öldürdü diyor. Ben siyaha oy veriyorum arkadaşlar. Çünkü yanımdaydı benim. Kapıyı kapattığımız zaman siyah olabilir. Hadi lütfen siyah olsun ya. Yoksa bana verirler. Abi değilmiş. Bana verecekler. Öbür el bana verecekler. %100. Daha ben daha yeni yaptım lan bunu. Aa, elektrikleri kestiler. Ben elektriklere gidiyorum. Elektrikler yaptı. Var mı burada görevim? Reaktörde varmış. Hii, bak bak. Oğlum bu ne lan? Yeşil öldürmüşler. Abi ya. Ben onun yanında olduğum için Dark Green bana oy verecek ya. Arkadaşlar öldük galiba, çıkalım. <laughs> Abi biz de öldük ki ya. Ben onun yanından geçtim ya arkadaşlar, öyle düşündüler ya. Tam 10 kişi. Arkadaşlar bundan imposter gelmezsek kötü olur yani.
Abi çok çıktık ha. Arkadaşlar biraz daha çıkarsak ceza yiyoruz. O yüzden hemen şimdi şey yapalım. Impostor olmasak bile video çekelim. Abi ya. Ya. Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar şu an kartlarda gördüğünüz kanallara lütfen abone olun. Ve bana da olun. Gerçekten bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.